Herkese merhaba. Ben Avukat Samim Çiftçi. E, bu videolarımızda e, elimden geldiğince, hukuki bilgim yettiğince size bazı hukuk konularda bilgiler vermek istiyorum. İlk konumuz olarak da kamulaştırma ve bunun akabinde kamulaştırmasız el atma nedir, nasıl olur, ülkemizde nasıl yapılıyor, bunları anlatacağım kısaca. Öncelikle bir kamulaştırmanın ne olduğunu size izah etmeye çalışayım. Kamulaştırma, idarelerin ihtiyaç duyduğu gayrimenkulleri kamu menfaati gözeterek e, maliklerinin rızası dışında almalarıdır. Ülkemizde uygulanan e, usul şöyledir. E, öncelikle idareler ihtiyaç duydukları gayrimenkul için bir kamulaştırma kararı alıyorlar. Kamulaştırma kararı alındıktan sonra bu ilgililere, maliklere ya da ipotek ya da e, rehin hakkı sahibi olan biri varsa onlara tebliğ ediliyor. Bu tebligattan sonra idarelerin vazifesi bu ilgililerle uzlaşma yoluna gitmeleridir. İlk esas alınan amaç odur. İdare öncelikle uzlaşma yoluyla maliklerden burayı almaya çalışacaktır. Ancak bizim ülkemizde yaşanan sıkça karşılaştığımız hususlar şu. Maalesef idare e, kamulaştırılacağı yeri e, gerçek rayicini ödemeye hiçbir zaman yanaşmaz. on liralık yere üç lira, beş lira teklif ettiği için e, insanlar da uzlaşmaktan yana değildir. Bu uzlaşma tebligatı gittikten sonra mal sahibi idareye gider. Eğer metrekare birim fiyatı üzerinden uzlaşırlarsa bir tutanak tutulur ve o tutanakla beraber e, mal sahibi parasını alır. İdare de buna mukabil e, tapuyu kendi adına geçirebilir. Ülkemizde kamulaştırma işlemi bu şekilde yapılıyor. Ancak önemli bir başka husus şudur. Siz uzlaşmaya gittiniz ama idarenin verdiği metrekare birim fiyatını beğenmediniz. Çok düşük geldi size. Bu uzlaşma sırasında şöyle sorunlarla karşılaşabiliriz. Karşılaş, sürekli karşılaştığımız sorunların başında o geliyor zaten. İdare e, uzlaşmaya çağırdığı vatandaşa maalesef çok düşük bir bedel önerdiği için vatandaşlar uzlaşmıyor. İşte bu noktada ne olacaktır? Yani bir uzlaşma kararı alınmış, siz artık gayrimenkulünüzü kullanamıyorsunuz, tapuya böyle bir şerh konulmuş ama paranızı da alamıyorsunuz. İşte mevzuatımızdaki hükümler şunu emrediyor. İdare makul bir süre içerisinde, yani Yargıtay zaten bunu hani altı ay diye en çok öngörüyor. İdare altı ay içerisinde dava açmak zorundadır. O dava da amiyane tabirle şunu içeriyor. Diyor ki mahkemeye, ben burası için bir kamulaştırma kararı aldım. İlgililere de tebliğ ettim ama metrekare birim fiyatı konusunda anlaşamadık. Onun için mahkeme bunu siz tespit edin ve ben bu parayı ödeyeyim diyor. Netice itibariyle mahkeme bir bilirkişi heyeti oluşturuyor ve gayrimenkulün başına gidiyorlar. Orada metrekare birim fiyatı tespit ediliyor.
İşte tespit edilen bu metrekare birim fiyatı vatandaşa ödeniyor ve ondan sonra dava bitiyor ve bu şekilde kamulaştırma işlemi sona ermiş oluyor. Ancak ülkemizde bu işlemleri yapılmadan idarelerin el attığına çok şahit oluyoruz. İdareler herhangi bir kamulaştırma kararı almadan, uzlaşma tebligatı yapmadan, kimseye haber vermeden gidip bir yeri park alanı olarak ayırabiliyor, oraya park yapabiliyor. Ya da dar olan bir yolu genişletebiliyor. Böyle durumlarda biz buna kamulaştırmasız el atma diyoruz. Böyle bir olay ortaya çıktığı zaman vatandaşa düşen görev maalesef şu: kendisinin gidip bir dava açması gerekiyor. Esasında mevzuatımızda biraz önce anlattığım gibi idarenin dava açması gerekirken bu sefer sizin dava açmanız gerekiyor. Yani özetle ülkemizde yaşanan, çokça yaşanan durum şudur. İdare gidiyor, bir kamu alanı kendine yaratıyor. Size hiçbir haber vermeden kendi malınızın üzerine bir yapı ya da yol ya da park yapıyor. Buna mukabil de bu yükümlülük size kalıyor. Sizin gidip bir dava açmanız gerekiyor. Bu durumda da biz bu davalara kamulaştırmasız el atma davaları diyoruz. Bu davalar şu şekilde yürüyor. Dava açıldığı tarih itibariyle, örneğin iki bin yirmi bir yılında bir dava açıyorsanız iki bin yirmi bir yılındaki gayrimenkulün değeri tespit ediliyor ve e, bu tespit edilen bedeli biz idareden tahsil etmeye çalışıyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.